Beni ezebileceğini zannederse anca böyle ağlar ağlar zırlar kaçar karşımdan.
Eş adayına söyle bana bakıp durmasın.
Benim eş adayım falan yok.
Ay sen kime neyin artistini yapıyorsun be?
Ne artistini buna ne oluyor?
Şuna bak,
En nefret ettiğim konuşma şekli nedir biliyor musun?
Evet. Evet.
Kimsin sen kızım?
Evet.
Ben kendimi bu hale düşürmem. Kusura bakmayın. Bu evi satan ben olmadım.
Desteklerimiz seninle olsun. Fan mıyım ben? Başkasının şeyini almış getirmiş ya.
Sen burada neyin artistini yapıyorsun bu kadar ya?
Çekil şuradan bak.
Saçıma bir şey demiyorum ama sakallar gitsin.
Yavrum ne saçımın bir telini ne de sakalımın bir telini kestirmem senin söylemenle. Erkeklik gururuna dokunmadı mı?
Dokundu tabii ki de ya Gökhan, sana dedim ki uzatma.
Zerre umurumda değilsin, tamam mı? Sen ne gelin güvey oluyorsun kendi kendine. Bittin sen artık benim için.
Tavla iddiasından gidip saçlarını üç numaraya vurdurduğundan haberin var mıydı? Ama sen istediğin için vurmuyor üç numarayı.
Tavla için.
Üç numara ve sıfır sakal değil mi? Sen eski sevgilin için öyle yapmıştın değil mi Ankara'daki Adnan?
Arkadaş Paris Hilton.
Paris Hilton'dan daha güzelim hatta. Ben kimseye benzeme ihtiyacım yok.